Merhaba arkadaşlar. Dün Diyadin'de hani çaresizlikten alamadığımız kedi vardı ya. Onu bugün rica ettim bana ihbarı veren vatandaşa. Getirdi şimdi. Kliniğe aldık. Ee, hocamız şimdi kontrollerini yapacak. Tedavi aldık. Bakalım neyi var neyi yok. Hocamız bir baksın. Tamam. Hadi şimdi kan alacakmışız. Kanına bakacakmışız. Aç değil mi? Bak hemen kaba gidiyor hocam. Bak ne arıyor görüyorsun. Çok mu acıkmışsın sen? Çok mu acıkmışsın sen? Gel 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 gel. Allah'ım hiç kimseyi aç bırakmasın. Hiç kimseyi. Oy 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 ya.
Böyle bir şey yok.
Var mı böyle bir şey ya? Uf.
Tamam tamam tamam, yavaş ye yavaş ye yavaş.
Tamam tamam dur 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 dur. Nefes al nefes al. O senin. Açlığı görüyor musunuz?
Seni karamel gibi abi.
Ha?
Seni karamel gibi.
Ya oy. Hocam hapşırıyor da değil mi?
Hızlı yemekten abi.
Vallahi az önce de orada hapşırdı ama hocam.
Doğru mu?
Tabii. Az önce de hapşırdı.
Şimdi
Dur biraz sulansın. Hadi aferin.
sonuçlarına bakalım duruma göre.
Bak hocam gördün hapşırıyor bak. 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 Sorunu var. Ay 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 ay. Çok mu hastasın sen? Çok mu hastasın sen? Çok mu hastasın sen? Bir bakalım ağzına dişine.
Oo, damak yarığı var.
Ne var? Ha?
Damak yarığı.
Damak yarığı var evet, damağında bir yarılma var. O neyle alakalıdır abi? Yemez mi onu?
Ya yüksek yediğini dışarı atar ha.
Öyle mi?
Dur, onu dikmem lazım abi.
Ciddi misin?
Tabii an- anestezi alacağım.
Ha.
Dikeceğim.
O diş bir yerden mi düşmüş hocam?
Yüksekten falan düşme ya da ani bir araba çarpması falan.
Oy kurban olurum ya.
Damakta yarık var.
Ay kurban olurum ya.
Çok aç ama ha.
Çok aç ama yiyemiyordu herhalde.
Evet.
Nasıl yap?
O şey
Çocuğun kan sonucu çıktı. Kan sonucunda hiç olumsuz bir durum yok. Ama ya araba çarpmış çocuğa ya da yüksekten düşmüş. Buna bağlı olarak üst damağa yarılma var. Şimdi operasyona girecek çocuk. Diyadin'den gelen çocuğumuz sedasyonunu vurdu hocalarımız. Şimdi hangi iğneyi vuracaktı Mustafa? Anestezi mi?
Ketamin abi. Ketamin tamamen anestezi.
Tamamen anestezi verilecek. Çocuk operasyonu alınacak. Üst damağında yarılma varmış. Ameliyata girecek. E, vicdanım beni rahatsız etti bu çocuk için. E, yani klinikten dolayı, borçtan dolayı getirememiştim. Ama çok kötü oldum. E, burada tedavisini devam etsin istedim. Bilginiz olsun. Şimdi ameliyata girecek. Diyadin'den gelen çocuk arkadaşlar. Ya bir araba çarpmış ya da yüksekten düşmüş. Damağında yarılma var. Şimdi ameliyata alındı. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Çocuğumuz ameliyattan çıktı. Hocamızın söylediği yüksekten düşme olabilir, araba çarpmış olabilir ya da doğuştan da olmuş olabilir. Ee, şimdi operasyondan çıktı. Yoğun bakım ünitesinde her şeyin iyi olacağını ümit ediyoruz. Burada kaç gün sürer hocam tedavisi bu çocuğun? beş gün tedavisi devam edecek. Bilginiz olsun. Bu dişi miydi erkek miydi? Tamam, bunu da kısırlaştıralım hocam. Biraz kendine gelsin, çocuğu kısırlaştıracağız arkadaşlar, bilginiz olsun. Oy, göz kırptı sanki bana. Bak, uyanmasını bekliyorum. Uyanmaya başladı. Güzel çocuğum. Kan da akmış ağzından biraz ama iyi olacak inşallah. Oy oy oy, hareketlere bak. Tamam tamam. Hocam bu akşam yemek yer mi?
Sanmıyorum.
Yemezsin değil mi? Tamam, bu akşam yemezsin ya, boş ver. Ha, bu arada arkadaşlar bu çocuğumuzu yarın taburcu edeceğiz. Hiçbir sorunu kalmadı. Kısırlaştırdık bu çocuğumuzu. Oğlum bir dakika lan, bir seni... Aa, aa, kime yapıyorsun? Neyse, bunu yarın taburcu edeceğiz, bilginiz olsun. Bir dakika. Baba şimdi seni sevecek. En son seni seveceğim. Tamam, bir dakika Karabela. En son seni gelip bu doya doya seveceğim. Karabela hocam diyor ki biraz daha kalsın burada ya. Aslında çıkarmak istiyorum ama biraz daha kalmasını istiyor hocamız. Tamam, sıkıldım biliyorum ama tedavi oluyorsun. Bekle bekle bekle.
Pazartesi, yarın onu da verebiliriz abi.
Öyle mi? Yarın bunu alalım mı? E, yürüyor mu? Oo, yürüyor, tamam. Bu da tam bu da kalça şeyinde e, kalçasında çatlak olan.
Çok iyi.
Hayır, sen çık oradan. Çık oradan sen maymun. Kalçasında çatlak olan çocuğumuz arkadaşlar. Yarın bu da çıkacak. Bunu Filiz ablanın bahçesine bırakacağız yarın. Diyadin'den gelen diğer çocuk hocam, bunun gözünde ne var hala? Bir bakabilir miyim gözüne bebeğim? Hocam bunun gözünde hala enfeksiyon var değil mi?
Var var var. Devam ediyoruz.
Antibiyotiği devam ediyor.
Hı hı.
Bu da Diyadin'den gelen çocuğumuz arkadaşlar. Hadi kapat bakalım.
Bu da mantarlı olan.
Kapat. Mantarlı olan hangisi hocam? Heh, ona bakalım. Bu da mantarlı olan çocuğumuz hocam. Bunun ikinci aşısı ne zaman?
Daha var.
Daha var mı?
Evet, bir on gün sonra.
on gün sonra ikinci... Hocam bunun tüylerini şimdiden alsak olmaz mı?
Strese girer abi. Şu an değil.
Strese mi girer?
Aşıyı yapalım sonra.
Tamam. Bu da bacağında sorun olan çocuğumuz. Bugün kısırlaştırmıştık arkadaşlar. Bilginiz var mı bilmiyorum ama sokakta rahat etsin istedik. Mantarlı olanın da mantarı bittikten sonra onu da kısırlaştıracağım arkadaşlar. Zaten Karabela kısır. Diğeri de yavru. Biraz Karabela'yı seveyim ama şimdi. Hocam biraz onu seveyim ya.